Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir boyama seti aldık. Bu gizli bir boyama seti ve gördüğünüz üzere yaklaş. Bakın burada şu anda böyle bir resim yok değil mi?
Yes. Diğer sayfayı açabilir miyiz?
Ay bekle. Gel şimdi arkadaşlar. Bunun içine su dolduracağız. Bunun şurasını çıkarıyoruz. Gelin şimdi su doldurmaya gidelim.
Kapıyı açamadı.
Evet gel.
Takipçimiz.
Evet şimdi şöyle suyu kısık bir derecede açıyoruz.
İçindeki kalem ucu çıkıyor.
Yani çıkabiliyor.
Altı nasıl?
Bakın bu şekilde olması lazım.
Arkadaşlar iki yüz
Sonra bu şekilde yapıyorsunuz. Gel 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 gel. Gel şimdi. Kitap. Evet. Şimdi kitabımızı açıyoruz.
Kitap.
Gelin. Zaten burada da gösteriliyor. Bu şekilde. Burada gösteriliyor. Burada da bakın buraya muslukla doldurup boyu, boyuluyor. Tut. Sonra
Sen acı misin?
tamam bir dakika. Bakın şimdi. Burayı boyuyoruz ve sihir gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu kalem boyamıyor. Bu kalem sadece ıslatıyor bakın. Şimdi boyayalım. Gösterelim.
Arkadaşlar bakın.
Sadece ıslatılıyor. Diğer sayfayı da boyayalım. Diğer sayfayı.
Arkadaşlar bakın şurayı biraz ilkten boyamıştık ama.
Boya şimdi. Burayı da boyuyor. Yazıyı boya. Yazı mavi şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde. Boya kesinlikle. Bu sayfayı boyadıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar biz şunu fark ettik. Bakın bunun için nasıl doldurmaya gerek kalmadan ilk başta doldurun tabii. Buraya batırıyoruz ve bu şekilde de boyanıyor.
Arkadaşlar parmaklarınızla da boyayabilirsiniz.
Ve eğer tamam eğer e, lavaboya gitmek istemiyorsanız hemen böyle elinizi sokun.
Gayet kullanımlı.
Ve bu şekilde daha net bir şekilde boyayabilirsiniz ve daha iyi olur. Ama isterseniz siz fırçayla da boyamaya devam edin.
Yani
Çünkü e, fırçayla küçük ayrıntıları boyayabilirsiniz ama elinizle daha büyük bölümleri boyayarak daha iyi şeylere ulaşabilirsiniz.
arkadaş ama büyük ama büyük
Hemen resmi tamamlayalım Yasin.
hemen resmi tamamlayayım.
Hı. Evet arkadaşlar resmin son hali bu.
İşi şurayı tam boyanmış.
Tamam. Resmin son hali bu. Görüşmek üzere.
Şurası da tam boyanmamış.
Hoşça kalın. Diğer videoda da diğer sayfayı boyayacağım.